Merhaba arkadaşlar. İkinci videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, ikinci videomuzda neler var?
Hadi bakalım. Bakalım. Şimdi sayılara göre onları boyayacağız. Kırmızı 5. O zaman 5'ler nerede?
Dur, oyun nasıl bir oyun? Onu da göremiyorum.
Şimdi. Sonunda göreceksiniz. 5.
5'i kırmızıya mı boyuyoruz?
Evet, çünkü lav olsun ya.
Ha, tüm beşler kırmızıya boyanacak. Bu bir oyun. Çünkü şurada 5 kırmızıya boyanmış durumda.
Ve bazı birlerde bazı bütün birler hatta.
Birlerde mi kırmızı?
Evet, birler de kırmızı.
Hı.
Ben bunu çarpı yapıyorum. Bunu görmeyin. Siz görmezden gelin.
Tamam. Tamam oldu. Bu oyun yeni bir oyunmuş.
Şimdi pembe nerede? Pembe pembe.
Dörtler mi pembe?
Dörtler pembe. Pembe. Ortaya nasıl bir şey çıkacak onu görüyoruz. Ben bunun sesinin için o kadar yapmakta uğraştım ki.
Çok güzel bir oyunmuş. Yani renklerin rakamlarla renkleri var öyle mi?
Evet ve boyuyoruz. Aynı o boncuk takma gibi.
Hmm.
Kırmızı yapmıştık değil mi?
Ha, boncuk takma oyuncağı çok güzeldi.
Evet, işte bu da onun boyaması.
Evet.
Şimdi
Boncukların renkleri vardı arkadaşlar. Ondan sonra bir de numaralar vardı. Biz o boncukları numaralara göre yapıştırıyorduk ve şekiller elde ediyorduk.
evet.
O zaman bir sonraki videomuzda da onu gösterelim.
Evet. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak.
Hı hı.
Oh, iki kalmış burada. Bitti.
İmzanı at.
<laughs> Tamam, videomuzu kapatalım mı?
Peki. Bunun ne olduğunu kim biliyor?
O zaman yorumları yazsınlar.
Evet.
Bu şekil nedir?
Tam olarak bir şekil değil de.
Ben tahmin edeyim mi?
Bu bir ateş. Ateş.
Ben de koyuna benzettim. Böyle boynuzları var. Ağzı var gibi.
Bu kalp, bu da ateş.
Kalp ve ateş. O zaman ne diyoruz?
Bay bay.
Bir sonraki videoda
Görüşürüz.
Bir sonraki videoda ne yapacağız? Boncukları yapalım mı?
Olur. Ama bakın büyük cımbızım da var.
Tamam. Arkadaşların kameraya bak hadi, arkadaşların gözlerine bak. Bay bay.
Bay bay.